Sayın Belgin İBA.
Haydi millet! Duyanlar duymayanlara duyursun. Başkanımız
Birbirinden kıymetli misafirlerimiz, ilimizin değerli protokolü, çok kıymetli yol arkadaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri, Serhat şehri Edirne'mizin güzel insanları. Bugün bu salonda varlıklarıyla bize güç veren Edirne'nin her sokağında, her mahallesinde bizi bir evlat gibi, bir kardeş gibi bağrına basan Edirne hepimizin diyerek bize destek veren tüm kardeşlerimize en derin sevgi, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İşte bugün burada hak ettiğimiz Edirne için tüm yüreğimizi, deneyimimizi ortaya koyarak neler yapacağımızdan şimdi bahsetmek istiyorum. Kentimizin çehresini değiştirecek, birbiriyle entegre dört büyük projemizden bahsetmek istiyorum. Şehrimizin sembolü olan Saraçlar Caddemizin değişim projesinden başlayalım. Cadde boyunca tüm binalar Edirne'mizin köklü tarihine ve dokusuna uygun bir görünüm kazanacak. Ayrıca caddemize nostaljik bir tramvay ekleyerek hem kısa ulaşıma katkı sunacak hem de Saraçlara özel bir kimlik kazandırıyoruz. Bir şehrin kalbi o şehrin meydanıdır. Biz de 25 Kasım Stadyumu'nun olduğu bölgeye Edirne'mizin ihtiyaç duyduğu kent meydanımızı konumlandırıyoruz. Ekranda mevcut proje alanımızın bugünkü görüntüsü ve hemen yanında uygulama sonrası kent meydanımızın nasıl olacağını görüyorsunuz. Modern, yenilikçi ve hepimizin buluşma noktası olacak bir meydan tasarladık. Bizim hayalimiz nehir kenarlarımızı şehrimizin göz bebeği ve huzur bulduğumuz alanlar haline getirmek ve sizlerin hizmetinize sunmak. Şimdi izleyelim.
Tarihi konakları ihya ederek kale içimizi adeta bir açık hava müzesi haline getiriyoruz. Mevcut cuma pazarımız için yenilikçi ve hem halkımızın hem de pazar esnafımızın yüzünü güldürecek projelerden söz edelim şimdi de. Tunca Nehri kenarındaki cuma pazarımıza yeni bir soluk getiriyoruz. Kapalı alana kurulu olacak ve haftanın 7 günü hizmet verecek bu pazarımızda kadın girişimcilerimize yer tahsis edecek ve şehrimize gelen tur otobüslerini girişimcilerimizle buluşturup onların üretime verdiği desteği sürdürülebilir hale getiriyoruz. Tabii ki TOKİ'deki pazar yerimizi unutmadık. O atıl kalan pazar yerimizi, mevcut TOKİ pazarını da hemşehrilerimizin istediği şekilde kullanılabilir hale getiriyoruz. Değerli hemşehrilerim, hepimizin yemyeşil bir kent beklentisi var. 110 bin metrekareli alana kurulu olacak dev bir kent parkı projelendirdik. İçerisinde açık kapalı oturma alanları ile, sosyal tesisleriyle, bisiklet yolları, konser ve etkinlikler için amfitiyatrosu, çocuk oyun alanları, evcil hayvanlarımız için özel alanlar bulunduran modern ve yeşil kent parkını Edirne'ye kazandırıyoruz.
Şimdi 7'den 70'e hepimizi ilgilendiren bir projeyle geliyoruz. 7'den 70'e Edirne'mizi ilgilendiren doğayla iç içe pek çok spor dalını hem öğrenebileceğiniz hem de uygulayabileceğiniz dev bir spor adası planladık. Spor adamızın içinde tenis kortlarından futbol, basketbol, voleybol sahalarına, kaykay ve buz pateni pistinden güreş akademisine kadar birçok branş yer alacak. Amatör spor kulüplerine tahsis edeceğimiz araçlarla deplasmanlardaki ulaşım masraflarını biz karşılayacağız. Şimdi daha iyisi. Ayrıca verilen nakdi yardımları 3 katına çıkartıp malzeme ve ekipman desteği vereceğiz Edirne Belediyesi olarak. İnşallah Edirnespor'un üst liglere çıkması için destek verip gelir getirici kaynaklar yaratarak bütçelerine katkı sağlayacağız. Yeni stadyum projemizi yatırım programımıza almıştık. Önümüzdeki aylarda yapımına başlayıp inşallah en kısa sürede Edirne'nin hizmetine sunacağız. Ayrıca deplasman maçlarına gitmek isteyen taraftarlarımıza da otobüs desteğini biz vereceğiz. Her mahallenin beklentisine ve dokusuna göre yeşil alan parklarımızı projelendirdik. Artık evinizden yürüme mesafesinde ulaşabileceğiniz yeni parkları şehrimize kazandırıp mevcut kullanılamayan bakımsız durumdaki park alanlarında yenilemesini yapıyoruz. Bunlar mahalle parklarımız olacak. Gelelim yine hepimizin çok çektiği, senelerdir bir türlü çözülememiş altyapı sorunumuza.
Artık yeter. Değerli hemşehrilerim, çok net konuşuyorum. Edirne'mizin altyapı, üst yapı sorununu bir yıl içerisinde tamamıyla çözüyoruz. Herkesin rahatça kullanabileceği engelsiz yollar, kaldırımlar inşa edip tüm sokaklarımızı peyzajla güzelleştiriyoruz. Hep birlikte çok sıkıntılar yaşadık ve hala yaşamaya devam ediyoruz. Hala mahallelerimizde çeşmelerinden su yerine çamur akanlar var. Üstelik Türkiye'nin en pahalı suyunu kullanan şehirlerden de birinde yaşıyoruz. Yine çok açık ve net konuşuyorum. Edirne'yi kesintisiz, temiz ve ucuz, ucuz suya kavuşturuyoruz. Az önce bir abim dedi ki, bizim çeşmelerimizden içme suyu akıtacak mısın? Bizim çeşmelerimizden içme suyu akıtacağız. Buradan sözünü veriyoruz. Belediye düğün salonlarını hizmete açıyoruz.
Gerçek belediyecilik geliyor. Bu şarkıyla uyanacağız.